Realme'nin yeni akıllı telefon serisi yetmiş ve yedi sıfır saat resmi lansman öncesinde teknoloji dünyasının gündemine oturdu. Çin'in telekomünikasyon veri tabanında yer alan bilgilere göre bu modeller tasarım ve donanım açısından birbirine oldukça yakın özellikler taşıyor. Fiyat performans odaklı olarak geliştirilen Realme yetmiş serisi, altmış serisinin devamı niteliğinde olacak. Cihazlarda MediaTek Dimensity altı bin yüz işlemci bulunuyor. Bu işlemcinin önceki seride kullanılan Dimensity altı bin üç yüze kıyasla önemli performans iyileştirmeleri sunması bekleniyor. beş bin batarya kapasitesine sahip olan telefonlar on beş watt hızlı şarj desteğiyle geliyor. İşletim sistemi tarafında ise on beş tabanlı Realme altı arayüzü kullanılıyor. Ayrıca cihazlarda microSD kart desteği, yan tarafta parmak izi okuyucu, U S B bağlantı noktası ve üç nokta beş milimetre kulaklık girişi gibi kullanıcıların beklentilerini karşılayacak özellikler de mevcut. Realme'nin bu yeni serisiyle ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmamış olsa da yetmiş ve yedi sıfır saatin yakın zamanda teknoloji marketlerinde yerini alması bekleniyor.